Değerli meslektaşlarım, Uzman Öğretmenlik Sınavı Modül 1 Öğrenme ve Öğretme Süreçleri Soru-Cevap 3. ve son bölümdeyiz. Hemen sorularımıza geçiyoruz. Bu yaklaşımda programla ilgisi olanların değerlendirmeye yardım etmek üzere sürece katılması söz konusudur. Çoğulcu bir bakış açısını yansıtması, programın çok yönlü değerlendirilmesine önemli katkılar sağlar şeklinde açıklaması yapılan yaklaşım hangisidir? Katılım odaklı yaklaşım. Kavramların özellikleri nelerdir? Öğrenilebilirlik, kullanılabilirlik, açıklık, genellik, güçlülük. Bob Gowin ve arkadaşları tarafından geliştirilmiştir. Başlangıçtaki amacı özellikle fen bilimi alanında laboratuvar araştırmalarının daha etkili olması için kullanılan görsel araç hangisidir? V diyagramı. Joseph Novak tarafından Ausubel'in anlamlı öğrenme kuramına dayalı olarak hazırlanmıştır. Bilgiyi organize edip görsel bir şekilde sunan görsel araç hangisidir? Kavram haritaları. Tony Buzan tarafından geliştirilmiştir. İlk olarak not alma tekniği olarak ortaya çıkmıştır. Olayların, fikirlerin sistematik bir şekilde görselleştirilmesi ile ilgili görsel araç hangisidir? Zihin haritaları. Bireylerin çevresiyle olan etkileşimi sonucunda bireyde kalan iz olarak tanımlanan ve insan yaşantıları ile deneyimler elde ederek yeni davranışlar öğrendiği kavrama ne denir? Yaşantı. Bireyin öğrenmesine yardım etme işine ne denir? Öğretme. Doğuştan getirilen, türe özgü karmaşık ve öğrenilmemiş olan, kişiliğin gelişiminde rol oynayan temel psikolojik güce ne denir? İçgüdü. Bireyin doğuştan getirilmiş olduğu bir uyarıcıya karşı belli ve basit bir davranış gösterme eğilimi olarak tanımlanan kavram nedir? Refleks. Organizmanın gözlenebilen her türlü etkinliğidir. Doğuştan, geçici ve sonradan ya da öğrenme yoluyla kazanılan türleri vardır. Bahsi geçen açıklama hangi kavrama aittir? Davranış. Öğretmen-öğrenci etkileşimi yoğundur. Çünkü bu stratejide anlatımın yanında soru-cevap, tartışma teknikleri de kullanılır. Öğrenci aktivitesi düşüktür. Bu açıklama hangi öğretim metodu ile ilgilidir? Sunuş yoluyla öğrenme. Sunuş yoluyla öğretimin yararları nelerdir? Kısa sürede çok bilgi aktarımı olur, kalabalık sınıflarda kullanılır, zor ve soyut kavramların öğretiminde kullanılır, öğrenci bilgileri yeterli olmadığında kullanılır, dersin girişinde, özetlenmesinde, tekrarında kullanılır. Sunuş yoluyla öğretimin sınırlılıkları nelerdir? Sadece bilgi düzeyinde hedeflerin öğretiminde kullanılır, üst düzey hedeflerde kullanılmaz, öğrenci aktivitesi düşüktür, ezber öğrenmeler gerçekleşebilir, sıkıcı olabilir, öğrencilerden dönüt almak zordur.
Buluş yoluyla öğrenme yönteminin yararları nelerdir? Yaparak yaşayarak öğrenmeyi sağladığından kalıcı öğrenmeyi sağlar, üst düzey düşünme becerilerini geliştirir, kavrama ve üstü hedef düzeyleri için uygundur. Buluş yoluyla öğrenme yönteminin sınırlılıkları nelerdir? Zaman alır, maliyeti yüksektir, ön bilgiler yoksa amacına ulaşmaz, karmaşık bazı konularda sonuca ulaşmayabilir, olgu öğretiminde etkili değildir. Araştırma inceleme yoluyla öğretim metodunun yararları nelerdir? Öğrencilerin bilimsel, problem çözme, yaratıcı, eleştirel gibi üst düzey düşünme becerisini kazanmalarını sağlar, üst düzey hedeflerde kullanılır, iletişim, sorumluluk alma, kaynaklara ulaşma becerisini kazandırır. Araştırma inceleme yoluyla öğretim metodunun sınırlılıkları nelerdir? Maliyeti yüksek, zaman alır, kalabalık sınıflarda uygulanması zordur, ön koşul öğrenmeleri eksik olan öğrencilerde uygulanması zordur, her yaş ve her hedef düzeyi için uygun değildir, öğretmen sınıf yönetiminde zorluk yaşayabilir. Yapılandırmacı öğrenmede etkili bilim adamları hangileridir? Piaget, Vygotsky, John Dewey, Gestalt, Bruner, Van Glasenfeld. Buluş yoluyla öğrenme yaklaşımının geliştirilmiş hali hangi yöntemdir? Yapılandırmacılık. Gerçek yaşamda karşılaşılan sorunlar senaryo şeklinde verilir. Ürün, performans mutlaka bir proje ortaya konmalıdır. Yeni, orijinal, analiz, sentez düzeyinde ürünler olmalıdır. Bahsi geçen öğrenme yöntemi hangisidir? Proje tabanlı öğrenme. Çağdaş eğitim anlayışında eğitim öğretim faaliyetlerinin öğrenciye yönelik olması gerekir. Öğretimde temel öge öğrencidir. Öğrencinin ilgi, gelişim özellikleri, bireysel farklılıkları dikkate alınmalıdır. Açıklaması yapılan öğretim ilkesi hangisidir? Öğrenciye yönelik ilkesi. Eğitim durumları işe koşulduğu hedefe hizmet edebilmeli, onlara ulaşabilir olmalıdır. Bu yüzden bütün uygulamalar hedeflere ve kazanımlara uygun olmalıdır. Bu öğretim ilkesi hangisidir? Hedefe, amaca uygunluk ilkesi. Eğitim öğretimin en önemli amacı bireyi hayata hazırlamasıdır. Okul hayatın bir parçasıdır. Bahsi geçen öğretim ilkesi hangisidir? Hayatilik ilkesi, yaşama yakınlık, işe vurukluk ilkesi. Öğrenci derste öğrendiğini farklı durumlara ve günlük hayata aktarabilmelidir. Sınıftakini hayata aktarmalıdır. Öğretim ilkesi hangisidir? Transfer ilkesi. Bu ilke öğretimde öğrencinin aktif olması, bizzat kendisinin etkin olması gerektiğini ifade eder. Açıklaması hangi öğretim ilkesiyle yakından ilgilidir? Yaparak, yaşayarak öğrenme. Değerli arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Sınavda başarılar.